Salih'e şu an bağlanamıyoruz. Buradan hemen Emrah Yücel'e gidelim. Rota Portföy Yönetimi Genel Müdür Yardımcısı. Emrah Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba Tuğba Hanım.
Emrah Bey, petrol demiştik. Bloomberg Intelligence analistimize bağlanacaktık, petrol analistimize, ama sizden dinleyelim, böyle başlayalım isterim. Çünkü petrol fiyatlarındaki bu seyir hem içeride hem dışarıda merkez bankalarının politikalarını etkileyecek düzeyde olacak mı? Yılın geri kalanında nasıl seyredecek? Bu önemli. Şu, şu açıdan soruyorum. O V P'ye baktığımızda modele dahil olan rakam, e, hemen son dakikayı da verelim, öyle devam edelim. Önemli bir yere açıklandı. A B D'de çekirdek P C E Ağustos'ta yıllık yüzde üç nokta dokuz ile beklentilere paralel arttı. yüzde dört nokta üçtü. Özellikle Fed'in e, dikkat ettiği en önemli verilerden biri çekirdek P C E verisi. E, petrole döneceğim, bu veriyi de, veriyi de birazdan konuşuruz. O V P'deki model içerisinde seksen üç seksen dört dolarlar düzeyindeydi. Burada yüz dolarlara yabancı kurumların güncellediğini görüyoruz. Önümüzdeki dönemde sizin beklentiniz nedir petrol tarafında?
Şimdi biraz önce öncelikle siz e, gelişimi vurguladınız zaten. Son dönemde OPEC artının bir miktar burada arz yönlü kısıntıları bir kere yukarı yönlü ivmeyi desteklemişti. Hem Rusya hem de Suudi Arabistan tarafında ve e, beklenenden de biraz daha uzun dönemde, yani yıl sonuna kadar yapılacak arz kesintileri e, günlük toplam e, her iki ülkeyle birlikte bir nokta üç milyon varil bir kere bir etki yaratmıştı piyasada. Ee, onun dışında da dün özellikle Amerika'da Cushing bölgesinden gelen envanter verileri önemli. Hub e, konumundaki bu bölgeden gelen envanter verileri de beklentilerin altında olunca bir miktar son dönemdeki e, arz kesintileri haber akışıyla birlikte bir kere e, etki yapmaya devam ediyor diye gözüküyor. Tabii merkez bankalarıyla gözü, gözüyle baktığım zaman aslında burası en e, tercih edilmeyen alan. Çünkü e, birinci dereceden merkez bankalarının para politikası etki alanı e, bu kısmı kapsamıyor. E, dolayısıyla hem e, dönüp e, tüketimi daraltıcı aksiyonlar aldıkları bir dönemde bir taraftan da e, burada e, enerji fiyatları üzerinden enflasyonist bir etki yaratılacak olursa bu e, hem tercih edilmeyecek bir senaryo hem de büyümeyle ilgili olarak e, zaten e, bir miktar sıkılaştırma yönünde aksiyon alan merkez bankalarında da e, büyüme açısından etkinin bir miktar daha negatifleşmesine neden olabilecek bu husus. Dolayısıyla hani şu anda güncel gelişmelere baktığımız zaman OPEC tarafının ilave adım atmadığı durumda e, şu andaki güncel e, doksan beş yüz dolar bandı bir kere e, korunmaya namzet gibi gözüküyor. Burada özellikle e, OPEC artının önümüzdeki dönemde gelinen seviyelerin artık E, burada arz kısıntılarını masadan kaldırmak yönünde bir aksiyon almalarına neden olup olmayacağını takip ediyor olacağız. Burası muhtemelen petrolün önümüzdeki günlerdeki seyrini belirliyor olacak.
Peki e, makro taraftan aslında değerlendirdik enflasyona, büyümeye etkisi. Petrokimya sektörü, hani bir taraftan da hani içeride hisseler tarafında da baktığımızda, şimdi baktığımızda rafineri piyasasında hani görünüm gittikçe artık e, zorlaşıyor. Amerika'da rezervler kritik seviyelerin altına indi. Az önce bahsettiniz. Diğer taraftan baktığımda Rusya'dan gelen işte geçtiğimiz hafta gelmişti bu e, özellikle dizel ve benzin ihracat yasağı devam ediyor. O da iç piyasada aslında sıkışıklığın ön plana çıktığını gösteriyor. Mevcut bahsettiğiniz OPEC'teki kısıntı riskleri, tüm bunlara bakacak olursak özellikle petrokimya tarafında sektör olarak, şirketler olarak o, e, bu fiyatlamaları nasıl yansımasını beklersiniz sektör hisselerine?
Yani tabii bu bir miktar burada e, rafineri marjlarını e, pozitif yönde etkileyen bir e, etki yaratabilir diye gözüküyor. Dolayısıyla zaten özellikle geçtiğimiz hafta e, Rusya'nın sizin de ifade ettiğiniz kararını açıklaması akabinde bunun zaten e, özellikle e, rafineri alanında faaliyet gösteren e, şirket hisselerinde etkilerinin olduğunu gözlemledik. Bu aslında bu konjonktür bir miktar Rusya-Ukrayna Savaşı ile birlikte başlamıştı ve o dönemden sonra aslında pek çok farklı alt kategorilerde rafineri marjlarının neredeyse tarihi yüksek seviyelerinin çıktığını gözlemledik ki bu da aslında konjonktürler olarak bu şirketlerin ticari faaliyetlerinde çok pozitif sonuçlar yarattı. Dolayısıyla şu anda içinden geçtiğimiz güncel konjonktürün de bu yapıdaki, bu alanda faaliyet gösteren şirketleri destekleyici bir konjonktürü oluşturduğunu vurgulayabiliriz.
Petrolden geldiğimiz için buradan devam ettim ama bugün tabii şüphesiz en önemli konu S and P'nin akşam yayınlayacak olduğu Türkiye'nin kredi notu ve görünüme dair rapor olacak. Burada beklentiyi sormak istiyorum. Beklentiniz nedir? Bir önceki aslında görünümü durağından negatife indirirken öne sürmüş oldukları gerekçeler içerisinde aslında depremin maliyeti vardı ve not artırmak için şart koydukları noktalarda rezervlerin iyileşmesi, ödemeler dengesi tarafında bir problem yaşanmaması gibi noktalar vardı. Tabii ki bir de etkin ve anlaşılabilir şeffaf bir para politikası. O günden bugüne ortodoks politikalara dair çok ciddi adımlar atıldı. Akşam beklentiniz nedir? Hani herkesin beklentisi görünümün yükseltilmesi ama bir not artışı gelme ihtimali var mıdır?
Yani baz senaryo olarak aslında görünümün yükseltilmesini bir kere önceliklendirebiliriz. Burada e, S and P E, yapıl, yatırım yapılabilir derecenin beş kademe altında ve negatif görünümlü Türkiye'yi takip ediyor. Bir kere burada dediğim gibi en e, baz senaryonun e, görünümün e, yukarı yönlü güncellenmesi olduğunu söyleyebiliriz. E, yani kredi e, notunun yükseltilme ihtimali e, bir miktar daha düşük diye gözüküyor. Çünkü e, şu andaki güncel aslında ortaya konulan, yani yeni ekonomi yönetiminin ortaya koymuş olduğu yol planı ve daha ortodoks politikaları uygulamakla ilgili olarak e, almaya başladığı aksiyonlar bir kere burada e, görünüm tarafını pozitif etkiliyor diye gözüküyor. Ancak bu bir seyahat, yani belirli bir zamanla buradaki kazanımları e, göreceğimiz ve bunların karşılığını alacağımız için e, muhtemeldir ki e, kredi derecelendirme kuruluşları da buralardaki somut görüş, e, e, gelişmeleri görüp ona göre bunu e, kredi notuna yansıtabilirler ama ilk planda en azından son dönemde e, negatife alan, e, görünümü alan bu kurumların kademeli olarak artık ortaya konulan e, yol haritası ile birlikte e, görünümü yukarı yönlü revize ettiklerini gözlemliyoruz. E, yani yatırım bankalarının da son dönemde bu yönde bir takım müsbet açıklamaları olduğunu gözlemliyoruz. O açıdan e, bir miktar görünüm tarafında e, piyasaları pozitif olarak etkileyen bir süreç. E, akşam e, karar akabinde de hani baz senaryoyu e, bekliyor olacağız. Ancak e, umarız ki onun ötesinde de pozitif bir gelişme olur.
Çok kısa vaktimiz kaldı ama şunu da sormak istiyorum. Özellikle bankacılık hisselerinde bugün ciddi bir ayrışma olduğunu görüyoruz. Yeniden işte swap kanalının yeniden açılması konuşuluyor Londra'yla. Ee, böyle bir şey mümkün mü teknik olarak ve hani bu T L'nin şu anki seviyelerinde ve şu anki rezerv güçlülüğünde hani e, Türkiye'nin işine yarayacak bir hamle olur mu? Çok kısa bunu da alabilirsem sevinirim.
Yani burada e, biliyorsunuz iki bin on sekiz yılında B D D K'nın bir takım almış olduğu bankaların öz kaynak büyüklüklerine göre e, swap işlemleri yapabilme e, kısıtları söz konusuydu. E, burası tabii yabancının Türkiye'ye giriş tarafında ve girdikten sonra da çıkış tarafında gerçekten kısıtlayıcı bir etki yapıyor. E, buranın açık, açılıyor olması bir kere e, normalleşme sürecine e, pozitif yönde bir katkı sağlayacaktır diye düşünüyoruz e, burada ekonomi uygulamaları açısından. E, tabii yani dönüp e, baktığımız zaman e, bir e, hareketlenme her iki tarafta da yaratabilir. Onu da e, kaydetmekte e, fayda var. Yani bir miktar volatilitenin daha yükseldiği bir konjonktür yaratabilir ama biz eğer e, dönüp buradaki e, ortodoks politikalardaki yol haritamızı devam ettiriyor olursak bunun nette belirli bir vadeyle pozitif yönde yansımasını beklemek gerekir diye değerlendiriyoruz.
Emrah Bey, çok teşekkürler vermiş olduğunuz bilgiler için.